Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal.
Saat iki. Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Pamukkale Turizm Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm Eskişehir, Antalya, Kumluca, Finike Demir T V iyi yolculuklar diler. Besban, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm Salihli, Sarayköy, Denizli. Saat on iki buçuk Ali Osman Ulusoy, As Bayburt. Ankara, Çorum, Amasya, Bayburt. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Of. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk Pamukkale Turizm, Bandırma, Çan, Biga, Yenice, Çanakkale. Saat on bir buçuk Çana-, Pamukkale Turizm, Biga, Çan, Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on altı Pamukkale Turizm İstanbul. Saat on buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Artvin. Saat on iki. iki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm İstanbul Tekirdağ. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm İzmir Söke Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on buçuk. Pamukkale Turizm, İzmit, Sakarya, Zonguldak. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat bir. İki Pamukkale yan yana. Pamukkale Turizm, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, İstanbul Kalesi. Kamil Koç. Söke Didim, Kuşadası. Saat bir. Otobüs geliyor, otobüs. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat bir buçuk. Pamukkale Turizm, İzmir, Çeşme. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm, İstanbul, Tekirdağ. Kamil Koç, Gebze, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Pamukkale Turizm, İstanbul. Lüks Yalova Seyahat. Saat on iki. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, Datça. Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Saat bir. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Pamukkale Turizm. İki Pamukkale karşı karşıya. İstanbul Seyahat. Saat on dört kırk sekiz. Pamukkale Turizm, Söke Milas Bodrum. Keşan Birlik. Saat on buçuk. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm, Söke Milas Bodrum. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki. Üstündağ Turizm, Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Kamil Koç, İstanbul.